Tüyoları vereceğim bomba bir soruyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Sorumuza baktığımızda bitkilerde glikoz metabolizması aşağıda şematize edilmiştir deniliyor. Burada dikkat edilirse 1 numaralı basamakta karbondioksit ve sudan glikoz üretilmiştir. Bu nedenle 1 numaralı olay bitkilerde gerçekleşecek olan fotosentez olayı olacaktır. Çünkü fotosentezde karbondioksit ve sudan organik madde olan glikoz üretilebilecektir. 2 numaralı olaya baktığımızda 2 numaralı basamakta glikoz nişastaya dönüştürülmüştür. O zaman 2 numaralı olay nişasta sentezi olayıdır. Üçüncü olaya bakacak olursak 3 numaralı olayda nişasta glikoza parçalanmıştır. Dolayısıyla 3 numaralı olay nişasta hidrolizi olacaktır arkadaşlar. Ve 4 numaralı olaya baktığımızda 4 numaralı olayda glikozdan karbondioksit ve su oluşmuştur. Yani 4 numaralı olay oksijenli solunum olayı olacaktır. Bu bilgileri yorumladıktan, basamakları yorumladıktan sonra soru kökümüze bakıyoruz. Şemada numaralandırılmış basamaktan hangileri otçul bir hayvanın vücut hücresinde ortak olarak gerçekleşir deniliyor. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta otçul bir hayvanın vücut hücresidir. Burada arkadaşlar 1 numaralı olay yani fotosentez olayı otçul hayvanların vücut hücresinde gerçekleşmeyecektir. Bu nedenle birinci olay meydana gelmez. 2 numaralı olay nişasta sentezidir. Bildiğiniz gibi nişasta bitki hücrelerinde sentezlenen bir polisakkarittir ve bu nedenle otçul hayvanın vücut hücresinde meydana gelmeyecektir. 2 numaralı bilgiyi de eliyorum. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Otçul memeli hayvanların sindirim kanalı denseydi soruda, sindirim kanalında yediği ot ve benzeri bitkisel gıdalardaki nişastayı sindirim kanalında parçalayabilecekti. Fakat burada hücre ifadesi kullanıldığından dolayı hayvan hücrelerinde nişastanın sentezi ve hidrolizi olmaz. Bu nedenle 3'ü de eliyorum. Fakat dediğim gibi soruda otçul bir hayvanın vücut hücresinde yerine vücudunda denseydi ya da otçul bir hayvanda denseydi Böyle bir durumda 3'ü kabul edecektik. Çünkü sindirim kanalında, yani vücudunda sindirim sisteminin bir parçası olan sindirim kanalında nişasta hidrolizini gerçekleştirirdi. Fakat hücre içinden bahsettiğine göre hücre içinde nişasta sentezlenemeyecektir ve hidroliz edilemeyecektir. Bu nedenle 3'ü eliyoruz arkadaşlar. Otçul bir hayvanda sindirim kanalında nişasta hidrolizi olduktan sonra meydana gelen glikoz molekülleri hücre içine alınabilecektir. Ve bu glikoz molekülleri hücre içerisinde ya solunum tepkimelerinde kullanılacaktır ya da sonuçta glikojen şeklinde depo edilebilecektir arkadaşlar. Bu ek bilgiyi de söyledikten sonra geçiyorum dördüncü basamağa. Gördüğümüz gibi dördüncü basamak oksijenli solunumdur. Ve oksijenli solunumun amacı metabolik faaliyetler için gerekli olan ATP'nin sentezlenmesidir. Dolayısıyla otçul hayvanın vücut hücresinde glikoz molekülü karbondioksit ve suya kadar parçalanabilecektir. Ve böylelikle de oksijenli solunumla gerekli olan ATP sentezi gerçekleşecektir. Yani 4 numaralı olay hem bitkilerde hem de otçul hayvanların hücrelerinde ortak olarak gerçekleşen bir olaydır diyoruz ve A seçeneğinin cevabımız olduğunu belirtiyoruz arkadaşlar. Böylelikle bir soruyla birlikte birçok bilginin de tekrarını yapmış olduk sizinle. Önümüzdeki soru bombasında görüşmek üzerinde ve konu anlatım videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, takipte kalın.